Tamam. Nereye gitmeli? Bu da ne? Vay canına. Resmen içim ürperdi. Öyle görünüyor ki Burns'un tayfasının hazineyi bulma şansı benimki kadarmış. Ah, şaka mısın ya? Olamaz. Olamaz. Ah, ah, lanet olsun.
Az kalsın kafanı uçuruyordum.
Sam. Ah, iyisin.
Evet, beni alt etmek kolay değildir. Seni de sağlam gördüğüme sevindim. Hadi, bulmamız gereken bir hazine var.
Bir dakika dur biraz. Biz ne bokuyoruz böyle?
Ne demek o?
Şu demek, bütün teçhizatımız şu anda Hint Okyanusu'nun dibinde.
Tamam, biz de gider Nadine'in ordusundan çalarız.
Evet, bir de o var tabii. Bir orduya karşı mücadele veriyoruz.
Ne olmuş? Şimdiye kadar çok iyi idare ettik.
Ama şimdi ebesinin köründe bir yerde mahsur kaldık.
Zaten amacımız buraya gelmekti, hatırladın mı?
Evet ama o zaman bir kaçış planımız vardı. Bak, önce beni bir dinle. Çılgın bir önerim var. Şimdi aşağı inelim ve Rafe'in teknelerinden birini çalalım.
Tekneler bekleyebilir. Burada ne yaptığımızı söyleyeyim mi? Hayatımı kurtarmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Ve bunu da ancak o ormanın içine girip Libertalia'yı bularak yapabiliriz.
Söylesene, korsan kolonisine ait bir işaret falan mı gördün? Çünkü ben bir bok görmedim.
Sence de şüphelenmek için biraz geç kalmadın mı?
Bak diyorum ki en azından Avery'nin gizli korsan ütopyasının gerçekleşmemiş olma ihtimalini göz önünde bulundurabilir miyiz?
Oh.
Belki de ne bileyim bu fanteziyi daha fazla kurcalamak yerine seni kurtarabilecek gerçek bir planın üzerine yoğunlaşmalıyız.
O hazineyi bulana kadar bu adayı karış karış aramam gerekse de vazgeçmeyeceğim. Bak, eğer burada yaptığın şey gerçekten kafanı karıştırıyorsa hemen evine dönebilirsin Nathan.
Bir dakika, bir dakika. Eve mi döneyim? Sen kafa mı buluyorsun? Seni buraya getirebilmek için neleri feda etti biliyor musun?
Ben de çok şey feda ettim. Tamam mı? Hayatımın son on beş yılından bahsediyoruz.
Hadi, bunun konuyla bir alakası yok.
Her şey onunla alakalı Nathan. Ne?
Sana inanmıyorum.
Hala eve gitmek istiyor musun?
Bakalım başka neler bulabileceğiz.
Bu taraftan.
Vay canına.
İyi bir başlangıç yaptık.
Evet, kalan kısmın asırlık toprak ve kayanın altında gömülü olmadığını umalım.
Bardağı dolu tarafından bak. Buradan
Sam, buraya.
geliyorum.
Evde kimse yok.
Bu yer daha iyi günler görmüş. Ne dersin?
Evet, çatıya biraz tamir gerek. Sam, bu taraftan. Ah, kıpırdayacak gibi görünmüyor.
Hey Nathan. Galiba bu taraftan bir yol var. Hadi bu taraftan. <coughs> Tozluymuş. Aa, tüm bu sürünme baldırlarıma iyi antrenman oldu. Ah, tekrar gerinebilmek iyi geldi.
Aynen öyle.
Bak bir kasa, bir fikrim var. Hadi bakalım. Dikkat!
Pekala, tekrar iş başındayız. Vay anasını be. Nathan! Bunu görmek isteyeceksin.
Oh.
Ne görüyorsun?
Burada ev falan yok. Geniş bir sokak. Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey.
Evet, fark ettiğin için sağ ol Nathan. Hadi. Ne görüyorsun?
Benden duymak istiyorsun değil mi?
Evet, senden duymak istiyorum.
Pekala. Libertalia.
<laughs> Libertalia! Düşünsene, onca yıldır kayıp olan efsanevi korsan ütopyası üç yüz yıl sonra bulundu. Hem de Samuel Drake tarafından.
Ve...
Ve, ve onun yanında takılan genç, daha az yakışıklı kardeşi de bu şerefe nail oldu. Bir gün senden bir şeyler olacağını biliyordum.
Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfim değil.
Şş, konuşma. Anın tadını çıkar. Nereden başlamak istersin?
Şuradaki binadan başlamaya ne dersin?
Ah, şu devasa koruma kulesi olan bina mı?
Evet. Gidip bir bakalım kim koruyormuş.
Bana uyar. Bu yani... <laughs> Nutkum tutuldu. Ha siktir be Nathan.
Bu ne diyeceğini bilmez halin mi?
Tanrım, sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Sadece bu yer içinde hazine olmasa bile harbi sağlam bir keşif.
Bu mektup hala okunaklı. Hey sen baksana. Demirci fırını. Burada kılıç yapılıyormuş.
Koru kendini seni adi köpek.
Güzel.
Ben sadece
Evet biliyorum.
şey yapıyordum.
Tamam. Tamam. Berbat bir korsansın.
Diğer kolonilerle ticaret mi yapıyorlardı?
Ha. At kemikleri.
Hepsi bağlı durumda. Sanki terk edilmişler gibi. Ama neden?
Bilmem. Belki insanlar aceleyle ayrılmıştır.
Aa, ya da götürülmüşlerdir.
Burada kesinlikle bir bit yeniği var.
Peki sence burada ne olmuş olabilir?
Ne demek istiyorsun?
Şey bilirsin işte, her güzel şey bir gün bitmek zorundadır değil mi? Lanetli korsan hazinesi şakaları yapıyordum ama senin hikayelerini duyduktan sonra...
Ee, en basit açıklama genelde doğru olanıdır. Ge- genelde. Hey, burada patikaya benzer bir şey var galiba. Hey Sam, şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Hmm, bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır. Kilitli, elbette.
Hmm. Güzel manzara.
Hey.
Ah.
Şerefe.
Tamam, şerefe. Ha.
Burada ne yapıyorlarmış?
Kim, koloniciler mi?
Evet. Yani meşhur kanun kaçaklarıyla kader birliği yapıyorsun ve <laughs> ve sonra...
Bilirsin. Yükünü atarsın.
Hmm.
Bir yere sığınırsın. Biraz rom içersin. Daha kötüleri var.
Aa, galiba. Her gün Avery'nin heykelini görmem dışında.
<laughs>
Hey sen e, şunu hiç merak ettin mi? Yani farklı tercihlerle şu an nerede olurdun?
Büyü gösterisi turnene çıkman gibi mi?
<laughs> Hayır, bu, bu bir seçenekti. Çok da iyiydim.
<laughs> Olasılığı yoktu.
Ne biliyor musun? Kıskanıyorsun.
Ha.
Hep kıskandın. Hayır yani yüzlerce yıldır ölü olan bu insanları kovalamaya başlamasaydık hayatlarımız nasıl olurdu acaba? Sence bu yani daha normal bir hayata benzemez miydi?
Hı hı. Normal. Evet. Şükran günü için herkes masada toplanır, evet. Bebek fotoğrafları paylaşılır. Öyle bir şey mi? Yok canım, ben almayayım sağ ol. Bana uymaz. Ben kaderimizden memnunum.
Evet. Bunu daha önce duymuştum.
Hadi biz... Biz şanslıyız.
Bu mu şans?
Yani elbette son on beş yıldır Kodes'teydim. O yüzden her şey göreceli sanırım.
Tamam, onda haklısın. Burası Kodes'ten daha iyi. Şey, bardağım bitti.
Evet, ben de burada hizmet sıfır diyecektim.
Bunun hikayesi ne acaba? Hey şuna bak, burada aileler varmış.
Evet, e, peki herkes nereye gitmiş o zaman? Yani madem bu kadar mutlu mesutlar falan.
Kaptan Avery. Ben de ne zaman görüneceksin diyordum.
Nedir bu sembol?
Aa, seni bulmaya gelirken bunlardan birkaç tane görmüştüm.
Peki bu yerleri kim işaretlemiş? Başka bir mühür mü bu?
Aa, hayır, bildiklerimden değil.
Belki istilacılardır. Buradaki heriflerin pek çok düşmanı olmuştur.
İyi bir noktaya değindin.
Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
<laughs> Sence korsanlar kime hapse atmış olabilir? Bu iki yüzlülük değil mi? Korsanların bir kodeksinin olması.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor.
Hey Nathan, şuna bir bak. Ah, bu şeyin içinde fotoğrafımı çekebilirdim. Tabii bir makinemiz olsaydı.
Hey, günlüğüme resmini çizebilirim.
Ciddi misin?
Evet. Buraya kadar iyi hoş da tepesinde kulesi bulunan kocaman binaya nasıl ulaşacağız? Bu taraftan beni izle. Hey Sam, buraya gel. Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım.
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlar? Kendilerinden mi?
Şuna bak. Ticaret bölgesinin yerleşim planına benziyor.
Evet ve güm. İşte bizim hazine de burada. Bak kule hemen orada.
Bu herifler neyin peşindeymiş?
Yine o sembol.
Evet. Biliyor musun, bu sembol istilacı bir güçten geliyorsa onu yer altındaki bir gizlenme yerinde bulamazdık.
Evet. Belki de cennette bir sıkıntı vardı. Gizli bir topluluk ya da asiler.
Bunların hepsi olasılık dahilinde. İşte çıkış yolumuz. Evet, tamam. Gidiyoruz. Aşağıda bir ışık görüyorum. Hey! Ee, koloniden yeni kısımlar buldum.
Evet, şu anda yola çıkmışlar.
Huh.
Şş, şş.
Ah, olamaz. Shoreline.
Bizi gördüklerini sanmıyorum.
Öyle kalmasını sağlayalım.
Pekala. Başını aşağıda tut.
Ben de sana aynını diyecektim.
Kıpırdama. O tarafta kıpırdanma var.
Yolu yok. Hemen gitmem gerek.